TÜRKİYE'nin önemli karayolu geçiş güzergahlarından Çorum'da etkili olan kar yağışı nedeniyle Samsun-Ankara karayolunda ulaşım güçlükle sağlanıyor.
Hiçbir şey yok. Ne tuzlama var, ne bir kar kürüme aracı var. Tüm insanlar kendi çabasıyla uğraşıyor burada. Dün akşamdan beri mağduruz. Şurada iki kilometrelik bir alan ne tuzlanıyor ne kürünüyor. Kendi çabalarımız içerisindeyiz.
Çorum-Samsun karayolunda trafik ekipleri zincirsiz araçların geçişine izin vermiyor.
Komiserim, bunu nereye alalım orada? Geç, geç, geç. Karşıya mı alalım? Geç Mehmet dayı. Hadi çık.
Şu sağ taraf. Gidemeyen araç mı var? Yüzüne karşı. Üzerinde malzemesi. Buraya gidiyor başkan, yolda kaldık, uğraşıyoruz lan. Gel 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 gel.
Bu salsa ben de salacağım aşağı doğru. Bu iyice inmesi lazım aşağı.
Gel şu arabaları geçirdik. Gel gel gel. Aynen.